Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena. İnneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet değerli kardeşler, İnşallah İlim İhya Akademi Merkezi olarak burada ilk dersimizi başlatmış olacağız. İşleyeceğimiz ders İslam Medeniyetinin İlim, Fikir ve Davet Önderleri başlıklı bir konu olacak. İslam medeniyetine katkı sunmuş alimlerin, fikir insanlarının, düşünürlerin, davet öncülerinin hayatlarını burada inşallah ele almaya çalışacağız. Bunlardan dersler çıkartmaya çalışacağız. Mesajlar çıkartmaya çalışacağız inşallah. Tabi bu derste esas alacağımız kitap Ricalül Fikir ve Da've diye bir kitap. Ricalül Fikir ve Da've kitabı zaten bu başlığı taşıyor aslında. Fikir ve davet adamları şeklinde, ancak fikir ve davet öncüleri, önderleri şeklinde de ifade edilebilir, tercüme edilebilir. Ki zaten bu başlıkta tercüme edilmiş. Türkçe'ye de tercüme edilmiş. Kitabın yazarı Ebu'l Hasan En-Nedvi. Kitabın yazarı Hindistanlı bir alim, düşünür, büyük bir düşünür, büyük bir davetçi. Aslında ilk dersimizi de ondan başlatacağız inşallah. Yani ilk dersimize kısaca Nedvi kimdir? Bu anlamda ortaya koyduğu fikriyat nedir? Düşünce nedir? Bu kitabı neyi ifade ediyor? Neden önemlidir? Aslında bu anlamda böyle bir giriş yapacağız. Onun için ilk dersimiz inşallah Ebu'l Hasan En-Nedvi'nin hayatı, fikirleri ile alakalı olacak. Sonrasında inşallah bu kitapta yer alan ulemayı sırayla, her dönemin müceddidi sayılabilecek alimleri sırayla teker teker ele almaya çalışacağız inşallah. Kitapta arkadaşlar genel olarak ele aldığı alimler özellikle İslam tarihine damgasını vuran alimlerdir. Her asrın müceddidi sayılabilecek alimlerdir. Hasan el Basri'den mesela başlamış, Ömer bin Abdülaziz ile devam etmiş. Sonrasında İmam Eşari'den, İmam Ahmed bin Hanbel'den bahsetmiş. Sonrasında İmam Gazali'ye özellikle özel bir yer vermiş. İmam Gazali'nin fikir mücadelesini anlatmış. Sonrasında Şeyh Abdülkadir Geylani'den bahsetmiş. Mevlana Celaleddin Errumi'den bahsetmiş. İbn Teymiye'den bahsetmiş ve sonrasında İmam Rabbani ve Dehlevi, Şah Veliyullah Dehlevi diye bilinen Hindistan ulemasından bazı ulemadan bahsetmiş. Zaten bu isimlerden de anlıyoruz ki şimdi zaten Ebu'l Hasan Nedvi'den bahsettiğimize göreceğiz arkadaşlar. Ebu'l Hasan Nedvi'nin gerçekten çok geniş bir ufka sahip olduğunu görüyoruz. Yani İslam medeniyetinin her türlü, her menheçten, her metottan, alimden istifade etmiş ve bunlardan istifade edilmesi gerektiğini ifade etmiş. Yani böyle zıt kutuplar gibi görünen isimler var. Yani bir taraftan Şeyh Abdülkadir Geylani'yi anlatacaksınız, bir taraftan İbn Teymiye'yi anlatacaksınız.
Bir taraftan Mevlana'yı anlatacaksınız mesela. Bir taraftan işte Ömer bin Abdülaziz gibi, Hasan Basri gibi isimlerden bahsedeceksiniz. Yani aslında böyle kimisinin belki reddettiği, kabul etmediği, böyle kendine göre zıt olarak gördüğü bütün İslam alimlerini bir değer olarak görmüş ve her bir alimin aslında İslam medeniyetine bir katkı sunduğunu ifade etmiş. Yani onun için özellikle Ebu'l Hasan Nedvi'nin ifade ettiği şu husus önemli. Diyor ki biz kafamızda genelde bir alim profili çizeriz ve bu alim profiline uyan insanlar baş göz üstüne deriz, kabul ederiz. Ancak bu profile uymayan alimleri reddederiz. Hatta belki onlara karşı düşmanca bir tavır içerisine gireriz. Böyle bir yaklaşımın doğru olmadığını söylüyor. Bunun Müslümanlara zarar vereceğini söylüyor. Bu Müslümanlar için bir birikimdir, bir servettir. Bu birikimden, bu servetten istifade etmek lazım. Her bir alim kendi döneminin şartlarına göre öncelikli gördüğü meselelerle alakalı bir mücadele yürütmüştür. İşte Şeyh Abdülkadir Geylani bir manevi mücadele yürütmüştür. Ahlaki anlamda bir mücadele yürütmüştür. O konuda bir zaaf görmüştür. İmam Gazali fikirsel anlamda bir mücadele yürütmüştür. Çünkü o dönemde İslam dünyasını gerçekten işgal altına alan, etkisi altına alan birçok fikir vardır. Mevlana Celaleddin'le ilgili işte şu an mekanında bulunduğumuz Konya'nın işte öncüsü, mürşidi, rehberi kabul edilen Mevlana gerçekten bu topraklara çok büyük etkisi olmuştur. Mevlana Celaleddin Er-Rumi'nin mesela özellikle gayrimüslimlere İslam'ı sevdirmesi anlamında hoşgörü, İslam'ın hoşgörü mesajını verdiğiyle alakalı gerçekten Mevlana'nın da İslam medeniyetine çok müthiş bir katkı sunduğunu özellikle ifade ediyor, anlatıyor. İşte İmam Eşari'nin akidevi anlamda bir mücadele yürüttüğünü, İmam Ahmed bin Hanbel'in aynı şekilde ehl-i sünnet akidesini muhafaza etme anlamında bir mücadele yürüttüğünü, Ömer bin Abdülaziz'in ilmi mücadeleyle beraber siyasi bir mücadele yürüttüğünü, işte iktidar olarak İslam'ın iktidar yüzünü bir anlamda ortaya koyduğunu, adil bir yönetim sistemini ortaya koyduğunu ifade ediyor. Ve bu şekilde aslında her bir alim aslında kendi dönemi için öncelikli sayılacak meseleye yönelmiştir ve bu anlamda İslam ümmeti için bir katkı sunmuştur. İslam medeniyetini günümüze kadar taşımıştır. Onun için Ebu'l Hasan en-Nedvi'nin bu konuda ortaya koyduğu tez şudur. Aslında İslam medeniyetini koruyan, muhafaza eden, günümüze getiren esas etken alimlerdir. İşte bu ulemanın vermiş olduğu bu mücadeledir. Ulema eğer bu mücadeleyi vermemiş olsaydı, halbuki diyor ki geçmişte İslam ümmeti olarak çok büyük işgallere maruz kaldık. Yani şu an günümüzdeki işgallere benzer işgallere maruz kaldık. Moğol istilası, Haçlı istilası. Ancak buna rağmen neden İslam medeniyeti yok olmadı, bitmedi? Hatta şu ifadeyi kullanıyor Ebu'l Hasan Nedvi.
İslam ümmetinin, İslam dininin başına gelen bu felaketler, bu musibetler, bu saldırılar başka bir ideolojinin, başka bir fikrin, başka bir dinin başına gelmiş olsaydı emin olun hayatta kalması mümkün olmayacaktı. Bu özellikle Ebu'l Hasan Nedvi'nin söylemiş olduğu bir iddia olarak ortaya koyduğu şey. Yani bu kadar musibet, bu kadar sıkıntı, bu kadar işgal, hem fiili işgal, toprak işgali, hem siyasi iktidar anlamındaki işgaller, hem fikri anlamda işgallere karşı İslam toplumu arkadaşlar direnebilmiş ve varlığını sürdürebilmiş. İşte bu da İslam ulemasının aslında etkisiyle, gücüyle olmuş. İşte biz de zaten böyle bir kitabı seçmemizin, böyle bir dersi seçmemizin anlamı da bu. Biz de ilim ehli olarak, fikir ehli olarak, ilmi ve fikri mücadele anlamında İslam medeniyetine katkı sunmayı kendimize hedef edinmiş kişiler olarak biz de bu anlamda bu ulemadan kendimize göre nasıl bir ders çıkarabiliriz ve İslam medeniyetine nasıl bir katkı sunabiliriz? İslam medeniyetinin devam etmesi, güçlü bir şekilde devam etmesi anlamında nasıl bir katkı sunabiliriz? İnşallah bu dersimizde onu işleyeceğiz. Her bir alim ile çok farklı mecralara gideceğiz belki. Her bir alimde farklı bir ilmi, farklı bir fikri, farklı bir düşünceyi ele alacağız. Aslında bu ilmi bir sohbet olmakla beraber aslında ilmi ders niteliği de taşıyor bir anlamda. Çünkü burada biz ilmi konular da konuşacağız. İşte İmam Eşari'den bahsederken İmam Eşari'nin kelam anlamında ortaya koyduğu fikirlerden bahsedeceğiz. İşte İmam Gazali'den bahsederken aynı şekilde onun yanlış ideolojilere, fikirlere karşı vermiş olduğu mücadelesinden bahsedeceğiz. İlmi aslında konuları da burada bir anlamda işlemiş olacağız. Burada bu bize bir ufuk verecek, bir bakış açısı kazandıracak, öncü olan alimlerimizi kendimize örnek edinmiş olacağız. Biz acaba günümüzde bu alimlerin kendi dönemlerinde yaşadıkları problemlerden hangileri günümüzde var? Yani günümüzde bu İslam ulemasının mücadele ettiği bu problemlerden hangisi günümüzde var ve bu problemlere karşı bu ulema nasıl mücadele ettiyse biz de bu anlamda nasıl bir mücadele verebiliriz? İşte ahlaki zaaf, ahlaki yozlaşma, siyasal anlamdaki yozlaşma, ondan sonra fikirsel anlamdaki yozlaşma. İşte her bir alim aslında bu yozlaşmalardan birisine karşı mücadele vermiş. Veya bazıları bunlardan birkaçına karşı mücadele vermiş. Biz de bu alimlerden gerek hepsini gerek kendimize bir idol seçerek, yani hatta ben bunu hep söylerim kardeşlerime, gençlere mesela, kendinize bir alimi idol seçin. O alim nasıl mücadele etti, ne yaptı, nasıl bir katkı ortaya koydu, sen de onun gibi olmaya çalış. Onun gibi olamazsan bile en azından böyle bir çaban olsun. Onu vermiş olduğu mücadeleyi ver, onun ortaya koymuş olduğu eserleri oku, onun ortaya koyduğu fikirleri oku ve bu anlamda sen de İslam medeniyetine bu anlamda bir katkı sun. Evet, dolayısıyla dersimizin genel anlamdaki içeriği, amacı, anlamı bu. Ebu'l Hasan Nedvi'nin de yazmış olduğu kitap aslında bu bahsettiğim hususları ifade ediyor arkadaşlar. Bu kitap aslında böyle oturulup bir kitap yazayım diye kaleme alınmış bir kitap değil. Bu kitap aslında Ebu'l Hasan Nedvi'nin 1950'lerde Şam'a davet edilerek, Şam Üniversitesi'ne davet edilerek orada vermiş olduğu konferansların aslında yazılı hale getirilmesidir bir anlamda. Yani aslında bu kitap bir anlamda Şam'da konferans şeklinde sunulmuş. Hatta Ebu'l Hasan en-Nedvi o dönemin Şeriat Fakültesi dekanı olan ve İhvan'ın da kurucusu olan Mustafa Sibai, Hasan el-Benna'nın öğrencisi olan Mustafa Sibai'nin daveti üzerine Şam'a gelmiş Ebu'l Hasan en-Nedvi. Özellikle Mustafa Sibai Nedvi'den gelip Şam'da kalmasını, orada ders vermesini talep etmiş. Ancak kendisi uzun süre kalamayacağını, ancak kısa süreliğine gelip orada bazı ilmi dersler yapabileceğini söylemiş ve 3 ay süreyle Şam'da kalmış. Ve bu süre içerisinde işte vermiş olduğu bu konferanslar, bu seminerler kitap haline getirilmiş ve biz de şu an bu kitabı okuyoruz. Bu anlamda istifade ediyoruz. İnşallah bu Ebu'l Hasan Nedvi'nin vermiş olduğu mesajları burada tekrardan inşallah hatırlatmış olacağız. Tekrardan ele alacağız. Özellikle Nedvi Şam'da geçirmiş olduğu yılları, yıl demeyelim de ayları, dönemi gerçekten çok övgüyle bahseder. Şam'ın bereketinden bahseder. O bölgede işte 3 ay gibi çok kısa bir süre kalmasına rağmen onun hayatında çok müthiş izler bıraktığını ifade eder. Bunu da söylemiş olalım.